Komiser Colombo büyük bir olayla karşılaşacağını hissediyordu bugün. Çünkü içinden bir ses belanın yaklaştığını haber veriyordu. İşte beklediğimiz an geldi. Hoş geldi, sefa geldi.
Çabuk buradan uzaklaşalım.
Tamam. Takip mi ediliyorsun?
Ne takibi?
Başın dertte mi delikanlı?
Of Allah'ım.
Polis mi peşinde?
Polis?
Bana güvenebilirsin. Sana yardımcı olabilirim. Benim şoför olduğuma bakma. Asıl işim özel hafiyelikti.
Hafiyelik mi?
Hiç çakılmıyor değil mi?
Sen gevezeliği bıraksan da yolumuza devam etsek çok daha iyi olur. Bas gaza.
Anlaşıldı. Başım belada. Sana yardımcı olacağım delikanlı.
Sola dön.
Yoksa solcu musun delikanlı? Ya da terörist mi?
Kapa çeneni de karşıdaki mağazanın önünde dur.
Yoksa mağazayı mı soyacaksın? Çok güzel, eğlence başlıyor. <laughs> Seni burada bekleyeceğim delikanlı. Merak etme, işini rahatça görebilirsin.
İşim uzun sürmez.
Buna şüphem yok.
Gidebiliriz.
Üzgünüm küçük hanım. Araba meşgul. Soygunu yani müşterimi bekliyorum.
O müşteri benim.
Çok şakacısınız. Ne çabuk cinsiyet değiştirdiniz.
İşte biraz evvelki elbiselerim.
Operasyonu yapan doktorunuzun eli çok çabukmuş. Tebrik ederim.
Gevezeliği bıraksanız da yolumuza devam etsek.
Oldu. Ne tarafa gidiyoruz?
Boğaza çekin.
Çok da güzelsiniz.
Ne dediniz?
Çok güzelsiniz dedim.
Siz bana bakacağınıza önünüze baksanız daha iyi edersiniz.
Bunlar benim için ufak şeyler. Korkmanıza lüzum yok.
Telefon kulübesinin önünde durur musunuz?
Gidebiliriz. Şu teybi kapar mısınız?
Bir gönül meselesi mi?
Onun gibi bir şey.
Sizi atlattı mı?
Buluşacağımızdan haberi yok.
Ne tarafa gidiyoruz?
Siz yola devam edin. Duracağınız zamanı ben size söylerim. Durun. Borcum ne kadar?
Borcunuz yok.
Hiç olur mu öyle şey?
Lütfen, benim de çorbada tuzum olsun.
Fakat
Israr etmeyin.
teşekkür ederim.
Bir dakika. Üzmeyin kendinizi. O sizi arayacaktır. Bazı güzellikler vardır, insan kendini ondan kurtaramaz. İşte siz osunuz.
Şşt! Kız! Hey! Şşt! Kız bana bak! Şşt! Beni tanımadın mı? Hani bu bak bak bak. <laughs> Ne arıyorsun burada? Buluşalım mı? Konuşalım. Kim bunlar? Bir dakika. Evde telefon yok. Ben seni dışarıdan ararım. Tamam mı? Allah.
Üzerine gelen adama korktuğunu belli etmeyeceksin. Üzerine doğru yürüyeceksin. Maykammer sayfa 28.
Nereye bakıyorsun ahbap?
Sana ne lan? Bu mahallenin muhtarı mısın?
Şey yani bir şey mi istediniz diye soracaktım.
Ben sual sorulmasından hoşlanmam.
Hop hop, nereye bacım?
Sülün Sokak 13 numara değil mi burası?
Evet.
Kurşun dökmem için çağırdılar beni bu evden koçum.
Bir soralım bakalım. Hala! Hala!
Efendim.
Bu kadın var ya, kurşun dökmek için geldiğini söylüyor size.
Aa kız.
Çabuk yukarı gel.
Bir dakika, üzerini aramam lazım.
Ay yapma. Ay, gıdıkla. Ay yapma. Ay, ay yapma lan.
Bohçada ne var?
Kurşun dökme malzemesi aslanım.
Bu erkek ayakkabıların işi ne burada?
Büyüyü bozup şeytanı şutlamak için. İstersen senin de büyünü bozup şutlayabilirim. Koçum.
Geç yere bakayım.
Allah Allah.
<laughs> Oh! Ay! Ay!
Ne yapıyoruz?
Ay!
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Hay Allah.
Aa!
Tamam.
Aa! Aa! Ay siz bir harikasınız. Harika! <laughs>
Sus hala, adamlar duyabilirler.
Aman boş ver. Duyarlarsa duysunlar. <laughs> İşte sandalye. İşte ip, işte flaster. İlk önce beni bağlamakla işe başlayabilirsiniz. <laughs> Ay, oh, oh. Aman ne heyecanlı. Oh.
Halacığım sus.
Ah.
Sus be karı, sus! Ya bu karı deli. Bunun ilk önce ağzını kapatmak lazım.
Ay, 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 ay.
Heh, tamam. Sus!
İmdat! Kurtarın beni, bana saldırıyorlar!
Şşt, bana bak!
İmdat! Kurtarın beni, bana saldırıyorlar!
Geliyor patron. Bir dakika. Üzerine arayacağım.
Benim üzerime arayacak adam da anasının karnından doğmadı lan. Hey Allah be! Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
İyi muz hanginiz lan? İyi muz değildi. Kara Şehmuz hanginiz?
Ben.
Manyak Mahmut. Ne o? Kolunda kireçlenmeler mi var manyak? Bendeniz de Kara Bela Kazım. Yak.
Bu kadar merasim yeter. Sadede gelelim.
Ne kadar istiyorsun?
1 milyar.
Biraz fazla değil mi?
Pazarlık çalgılı gazinoda olur. Parmağını tükürükle de mangırları saymaya başla.
500 milyon nasıl?
Bu enflasyonda o parayla adamın kıçı açıkta kalır.
700 milyon.
Ben senden son yaptığın hayali ihracattan vurduğun paranın 1/10'ini istedim. Dua et, hepsini istemedim.
Nereden biliyorsun ne kadar para vurduğumu?
Benim adım Karabela Kazım. Biz her şeyi biliriz.
Doğru konuş. Gebertirim ulan seni.
Bana kurşun sıkacak kolu 3. Boğaz Köprüsü diye dikerler. Sok o silahı cebine. Yoksa ben alır münasip bir yerine sokarım. 1 milyarı yarın sabah saat 11.30'da bir çantanın içinde Dolmabahçe Saat Kulesi'nin altında bekliyorum. Parayı da şu merdiven başında duran hıyar getirsin. Kızını da ertesi gün 12'de evinde bil. Hadi eyvallah. Sıkıysa arkamdan ateş edersin. Yarın sabah 11.30'da. Anladın mı dangalak? Tamam mı iyi muz? Fidye alışverişinde çok dikkatli olacaksın. Çünkü karşı taraf her an bir kalleşlik yapabilir. Mike Hammer, Kanun Benim, sayfa 255. Koy çantayı yere. Ne yapacak mısın tekrarla bakayım.
Hay Allah!
Tekrarla lan.
Çantayı yere koyacakmışım.
Dik dur. Göğüs dışarıda, karın içeride. Sen askerlik yapmadın mı lan?
Yaptım.
Yaptım değil. Yaptım efendim diyeceksin. Ne diyecek misin?
Yaptım efendim diyecekmişim.
Daha yüksek sesle söyle.
Yaptım efendim.
Ha şöyle. Selam ver şimdi. Böyle mi selam verilir lan?
Efendim...
Cevap verme. Sana soran oldu mu? İndir elini. Bu bıyıklar ne ha? Yarın bu bıyıkları keseceksin. Ne yapacak mısın?
Yarın bıyıklarımı keseceğim efendim.
Sağa dön.
Ulan bu iki ayak aynı hizada olacak be. İleri arş! Sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Adam boğulmadan tüysek iyi olacak.
Hey, çantayı unuttun.
Sende kalsın, o senin hakkın.
Bu bana biraz ağır gelir. Hem biz alın teriyle kazanılmış parayla yaşamaya alışmışız. Böylesiyle değil.
Çok iyi bir insansın.
Sağ ol. Ama iyi olmak yeterli değil. Bu dünya kötülerin, ahlaksızların dünyası.
Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
İnşallah. Ama aramızda unutamayacak biri varsa o da benim galiba.
Öpebilir miyim seni?
Aman efendim! Gözlerimizi kamaştıran bu güzel de kim? Yoksa benim güzel gelinim mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk benim tatlı gelinim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kızım.
Seni oğlumla tanıştırayım. Almanya'dan bugün geldi. Ayağının tozuyla seni görmek için buraya koştu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıdığıma sevindim, inanın.
İzninizle.
Ha, otur kızım. Sen de otur. Artık nikah gününü kararlaştırabiliriz. Buna çocuklar karar verse daha iyi olur. Ne de olsa hazırlanacak olan onlar. Değil mi kızım?
Evet baba. Halacığım, o Cem denen salakla evlenemem ben. Olanaksız bu, olamaz.
Ben değil, ben bile bu yaşımda onu koynuma almam. Garip bir oğlan. Yoksa şey olmasın kız. Babanın haltı. Ne o efendim, aileler birleştirilmiş. Birlikten kuvvet doğar. Bok doğar.
Halacığım.
Söyle canım.
Sana bir itirafta bulunmak istiyorum.
Söyle benim güzel yavrum.
Ben Cemal'e aşık oldum.
Aa!
Meğer gerçek güzellik insanın yüzünde değil ruhunda olurmuş. Bunu şimdi anladım.
Ah ne romantik! <laughs> Ah, <laughs> benim güzel kızım.
Bir daha onu ne zaman görebileceğimi Allah bilir.
Aa, sen orada dur. Sen üzme tatlı canını. Halan her şeyin çaresini bulur. Hoş geldiniz hoca efendi.
Hoş bulduk hemşire hanım.
Hoca efendiyi selamlasana oğlum.
Buyurun efendim, buyurun.
Bu hoca efendi daha evvel bize gelmiş miydi?
Gelmiş olabilir abi. Yüzü bana da yabancı geldi.
Buyurun.
Sağ ol hemşire. Demek güzel kızımız bu.
Evet hoca efendi.
Bu ne saçmalık hala? Ben sana hoca istemiyorum demedim mi?
Ama bu hoca başka hoca. <laughs>
Merhaba Zeynep.
Cemal? Cemal! Ah, halacığım, canım halacığım.
Sus deli kız sus. Her an baban gelebilir. Ha, şimdi beni iyi dinleyin. Abim bütün karanlık işlerine rağmen Allah'tan korkan birisidir.
Zeynep Hanım'ı okuyup üfledim, şimdi de sizi okuyup üfleyeceğim.
Hazırım hoca efendi.
Bu insan azmanı buradan çıksın efendim. Havanın kutsiyetini bozuyor. Uzaklara gitsin.
Bahçede bekle.
Karşıma gelip diz çökün. Adın nedir Fani?
Şehmus. Şehmus Hoca Efendi.
Şu meşhur Kara Şehmus ha?
Evet, evet Hoca Efendi.
Oo, senin çok okunup üflenmeye ihtiyacın var. Kaldır ellerini. Ben okurken sen de Tanrı'dan günahların için af dile. Kıpırdama. Tanrı'nın huzurunda karı gibi kıpırdanmaz. Allah Allah! Sen de görüyor musun?
Neyi hocam?
Anneni.
Annemi mi? Ben bir şey görmüyorum Hoca Efendi.
Önüne siyah bir bulut geldi de ondan göremiyorsun. Dinle. Sesini duyuyor musun? Annenin sesini.
Hiçbir şey duymuyorum hocam. Ne oluyor Hoca Efendi?
Ne olacağı var mı? Sen bir günah işlemişsin.
Hayır Hoca Efendi, ben günah işlemedim.
Sus! Annene yalancı mı diyorsun? Yalan söyleme yoksa çarpılırsın ha.
Hayır, yalan söylemiyorum Hoca Efendi. Ben hiç yalan söylemem. Anneme sorabilirsiniz.
Söz!
Peki, sustum.
Kızını mı evlendiriyorsun?
Evet Hoca Efendi.
Kızının rızasını aldın mı?
Evet Hoca Efendi.
Bak hala yalan söylüyorsun. Annem bana torununu istemediği bir adamla evlendirmek istediğini söylüyor.
Yo, hayır, şey Hoca Efendi, şey yani.
Söz, inkara kalkışma. Ey fani! Kızını istemediği bir adamla evlendirmeye kalkmakla günahların en büyüğünü işliyorsun. Eğer bu günahtan kurtulmak istiyorsan, kızını sevdiği adama vereceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Hoca Efendi.
Ey affedenlerin en büyüğü Tanrım! Bu Şehmus denilen aşağılık adamı affet. Sana söz veriyor. Kızını Cemal adında sevdiği bir adamla evlendirecek. Söz veriyor musun günahkar?
Veriyorum. Veriyorum.
Gel seni bir öpeyim.
Artık sen de ermişlere karıştın ey Şehmuz. Yüzüne nur yağdı. İşaret olarak da yüzünde sakallar çıktı. Ne mutlu sana.